Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Antalya ülkemizin yerli ve yabancı turisti en çok ağırlayan şehirlerden. Dolayısıyla lezzet durağı açısından da oldukça zengin bir yer. Biz bugün iyi bir şırdan nerede yenilir başlığı altında sizi Şehmus Bey ile tanıştırmak istedik. Genç bir girişimci. Yolunuz Antalya'ya düştüğünde iyi bir şırdan ve kokoreç yemek için lütfen burayı tercih edin diyelim ve sözü Şehmus Bey'e bırakalım.
Her zaman bekleriz.
Merhabalar Şehmus Bey.
Merhabalar.
Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Şimdi şırdan çok sevilen bir lezzet.
Evet.
Aslında Adana ile özdeşleşen bir lezzet ama sanırım siz Antalya ile buluşturma adına iyi bir yol kat ettiniz.
Evet.
Öncelikle bu sektöre nasıl girdi, nasıl ilerlediniz genç biri olarak bir onu alalım, sonra lezzetlerimize gelelim.
Tabii biz 11 yıldır Antalya'da bu işi yapmaktayız.
Şimdi şırdanın yanı sıra farklı lezzetlerimiz de var.
Evet var.
Neler var onun yanı sıra?
Şırdanımız var, mumbarımız var, işkembemiz var, kırkatımız var, gerdanımız var, kokoreçimiz var, kebabımız da var.
Hı hı. Hı hı. Kokoreçimiz var. Evet. Kebap da var değil mi? Çeşit olarak ne var kebapta?
Adana, Urfa, ciğer kebabımız var.
Hı hı.
Çok güzel kuzu ciğeri.
Hı hı. Aynen. Şimdi şırdana biraz daha ağırlık verelim. Çeşitleri var mıdır ya da neyin, hangi hayvanın şırdanı?
Evet. Bunlar kuzu. Kuzu şırdanı, evet.
Kuzu değil mi? Hı hı.
Her hayvanda bir tane çıkar.
Çıkar. Oldukça zahmetli pişirilişi.
Evet. Tabii ki.
Ne kadar sürede nasıl pişiyor?
Yaklaşık 6 saat kaynıyor bunlar.
Hı hı. Ki gün kaçta başlıyor burada servis?
Biz servisimiz akşam saat 5.30'da başlar, sabah saat 5'te kapanır.
Yani aslında bir gece lezzeti bunlar değil mi?
Tabii ki gece. Evet.
Kokoreçte kaç çeşit sunumumuz var?
Kokoreçte ince kıyımımız var, iri kıyımımız var, normal porsiyonumuz var, ekmek arası var, tabii köftemiz var.
Hı hı. Ekmek arası var. Her çeşit var. Bunun yanı sıra buyurun.
Yalnız bizim kokoreç, pardon özür dilerim. Bizim kokoreçlerimiz kuzu kokoreç. Arkada da göründüğü gibi.
Diyecektim neden seviliyor, lezzetinin sırrı ne?
Evet. Kuzu kokoreç olduğu için hepsi kuzudan yapılma kokoreçlerimiz.
Hı hı. Hı hı. Ustamız da çok yetenekli ve başarılı. Çok seviliyor, aynen öyle.
Maşallah var.
Peki kaç kişi ağırlayabiliyor? Mekanımız da oldukça şık, güzel bir mekan bu arada ve hijyene de çok önem veriyorsunuz.
Evet Cengiz Bey, değişiyor, günden güne değişiyor bizim kişi ağırlama.
Hı hı. Yok, kapasite olarak iki kısımdan oluşuyor. Dış kısımda var, iç kısımda.
Evet, burası mı? Burası mı?
Evet.
Burası aşağı yukarı şu an 80 kişiyi ağırlayabilecek potansiyelde.
Ağırlayabiliyor.
Evet.
Şunu fark ettim, gençler ve aileler çok geliyor. Çocuklar da geliyor. Onlar da bu lezzetleri seviyor sanırım.
Çok seviyorlar. Ailelerini zorla getiriyorlar.
<laughs> Gerçekten çok lezzetli.
Tekiz.
Rekor nedir? Kaç tane yiyen var en çok?
Rekor yarışmalara başlayacaktık bir ara.
Hı hı.
Belki birinin başına bir şey gelir diye korktuk Cengiz Bey. O yüzden girmedik.
Ama çok sevenler böyle her gece
Şimdi yok, bazı gelen var, 12 tane yiyen var, 13 tane yiyen var.
o kadar iyi yenilir gerçekten.
İşte şimdi yarışmaya koysak mesela, evet.
Ben bile 3-4 tane yiyorum mesela.
Yarışma yaparız şimdi adam 20 tane yer, bir şey olur Allah korusun.
<laughs> Allah korusun, aynen.
<laughs> O yüzden
Çok teşekkür ederim misafirperverliğiniz için de. Elinize emeğinize sağlık.
hoş geldiniz. Her zaman bekleriz.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.